Ben Engin Karataş. Bugün sizlere Katana Reporting isimli uygulamamı tanıtacağım. Katana Reporting nedir? Katana Reporting, şirketinizdeki kullanıcıların haftalık olarak girdiği raporları düzenli bir şekilde belirli bir sistem üzerinde tutan ve sonrasında admin ya da e, yeni yönetici rolündeki kişinin bu raporları okuyup düzenleyip tekrardan rapor istemesini sağlayan e, bir yönetim sistemidir. Haftalık raporları bu sistem üzerinde rahat bir şekilde tutabiliriz. Şimdi e, direkt direkt e, projemi tanıtmaya başlayacağım. İlk öncelikle yönetici girişindeyim. Yönetici girişi olduğu gibi kullanıcı girişi de var burada. Biz şimdilik yönetici girişinden giriş yapacağız. Evet, şimdi giriş yaptıktan sonra burada No, haftalık rapor ve gör isimli üç tane kolon var. Bu kolonlara dahilinde satırlar var ve şu anda bir tane satır var. Ben şu anda kullanıcıların hangi kullanıcının hangi haftada hangi raporu gönderdiğini görebiliyorum. Örneğin otuz iki, otuz sekizinci haftada Engin Karataş haftalık çalışma raporunu göndermiş. Gör diyelim. İçeriğini boş göndermiş. İçeriğini boş gönderdiği için biz buradan revizyon iste diyebiliriz. Buradan tekrar gönderilmeli diye not düştüğümüzde kullanıcının e, haftalık raporunu tekrardan gönderilmesini istiyoruz. Burada gönderilmedi olarak işaretleniyor örneğin. Kullanıcı tekrardan e, bu raporu düzenlemek zorunda. Tabii ki bu sadece gönderilmedi olarak işaretlenmiyor. Aynı zamanda e-postasına da bildirim gidiyor. Ee, örneğin yönetici bir adet yeni çalışan eklemek istesin. Burada örneğin çalışan ismimiz Yahya olsun. Sönmez olsun soyadı. Çalışan e-mail'de şu anda test amaçlı kendi e-mail'imi veriyorum. Çalışan ünvanına da işte e, araştırma görevlisi diyelim. Çalışan kullanıcı adıysa Yahya olsun. Yeni çalışan ekle diyorum. Kullanıcının kaydolması için e-posta gönderilmiştir adında bir ibare gördük.
Şimdi e-postasını kontrol ediyor kullanıcı buradan. Burada e, işte gelen bir tane e-postayı görüyorsunuz. İçeriği neymiş? Katana Reporting kaydı adında bir e-posta gelmiş kullanıcıya. Değerli çalışanımız, Katana Reporting uygulamasına davet edildiniz. İşte bu linke tıklayın deyip kaydoluyor. Biz bu linke tıklıyoruz örneğin. Buradan tıklamayacağım. Chrome'a yani kopyaladım bağlantıyı. Tıklasam da olur, tıklasam da gider. Fakat ben burada yeni bir kullanıcı açıp hani onu test etmek istiyorum. Kullanıcı böyle tıklıyor ve yeni bir ekran çıkıyor karşısına. Şu anda yönetici olduğumuz için yönetici rolünde giriş yaptık aslında. Şimdi biz buraya başka bir tarayıcı açtım ve karşımıza böyle bir ekran çıktı. Burada bir iki üç bir iki üç dediğimizde mesela işte karakterlerin ne kadar hangi uzunlukta olmasını gösteriyor güvenlik açısından. Örneğin bir iki üç bir iki üç bir iki üç diyelim, dokuz haneli olsun. Şifreler uyuşmuyor dedi. Ve e, şifreyi girdikten sonra bizi ana sayfaya attı ve kullanıcı girişi yapmamızı istiyor. Şimdi e, kullanıcı adımız Yahya'ydı. Şimdi kullanıcı girişini gerçekleştireceğiz. Şimdi karşısına böyle bir ekran çıktı. Yine admin sayfasına benzeyen. Burada All Reports adındaki, yani tüm, tüm raporlar adındaki sayfaya geldi ve hiçbir raporunu göremiyor. Yukarıdan haftalık raporumu ekle dediğinde bu haftaki raporunuzu eklemek istiyor musunuz diyor. Onayla diyoruz ve haftalık raporu kullanıcının karşısına çıkmış oluyor. Bir daha eklemek istese ekleyemiyor. Sistem e, uyarı veriyor. Yani sadece bir kere ekleyebiliyor haftada. İşte Yahya Sönmez haftalık çalışma raporu oluşturdu fakat gönderilmedi olarak işaretlenmiş örneğin. Düzenle dediğimizde burada e, burada yeni bir satır ekle isimli bir tane kutucuk var. Bunu büyütebiliyoruz. Örneğin burada haftalık olarak yaptığı çalışmaları giriyor kullanıcı. Örneğin talep sahibi Ahmet Yılmaz. Girdik. Önem derecesi. Bunu seçmek istemedi diyelim. Gitti. Talep sahipleri belirtilmelidir adında bir e, uyarı çıktı. İşte çok yüksek bir talep olsun. İş durumu da aynı şekilde burada bitti olarak seçelim. Başlama tarihini, başlama tarihi seçilmelidir diyor. Burada işte geçen ay başladık onunda. Ne zaman bitti? on beşinde bitti. dokuzunda bitsin, on beşinde bitti. İşte plan bitirme tarihi, planlanmış bitirme tarihi, başlama tarihi. Bunları girdikten sonra işte ne yaptığını yazıyor kullanıcı. Ee, Test uygulanması gerçekleştirdim olsun. Harcanan süre iki saat. Hatta yirmi beş saat yapalım burayı. Süre aşımı var mı kısmına da işte burada süre aşımı olup olmadığı belirtilmelidir diye bir hata çıktı. Var diye seçtik. Yorum kısımlarına da işte e, test aşaması bitti ama geliştirme süreci devam ediyor diyelim. Satırı ekle dediğimiz anda kullanıcının satırı başarılı bir şekilde sisteme eklendi. Aynı şekilde kullanıcı bunu silebilir. Tekrardan getir dediğinde buradaki örneğin bir örnek yapalım. İşte burası şöyle bir değer olsun. Burası da şöyle bir değer olsun. Diyelim ki böyle bir satır ekledi kullanıcı. Bunu getir dediğimizde tüm bilgiler tekrardan buraya doluyor. Çünkü yönetici tekrardan e, revizyon isterse kullanıcıların buraya gelip tekrardan bunları teker teker yazması çok zor. Bu kullanıcı kullanıcıların sağlıklı bir şekilde sisteme cevap vermesi, sistemin onlara cevap vermesi çok önemli. Yani gördüğünüz gibi getir dediğimizde ikisi de getiriyor. Şimdi kullanıcı işte bugün hangi gün olsun? on Ocak olsun. iki gün sonra geldi. on iki Ocak'ta da değiştirmek istediğinde bilgilerini tekrardan gelecek, sisteme giriş yapacak. Şöyle sisteme giriş yapacak. Ve tekrardan gelip burada bir tane daha ekleyecek. Mesela burada hiçbir şey eklememiş. Getir diyeceğiz. İşte böyle bir şey eklemiş olsun. Bunu da eklemiş olacak. Ve sonunda haftalık raporumu gönder butonuna bastığında burada gönderildi olarak işaretlenecek otuz sekiz, otuz sekizinci haftası. Böylece kullanıcının, yani şirket çalışanının bu haftaki yapması gereken haftalık rapor işlemi bitmiş oluyor. Aslında çok kısa sürüyor ve bu normalde çok uzun vakitler alabiliyor. Buradan tekrardan yönetici giriş yapalım. Ve gördüğünüz gibi Yahya Sönmez otuz sekizinci haftaya göndermiş. İnceliyoruz. Kullanıcı e, admin isterse buradan beğenmediği, tekrardan gönderilmesi istediği satırları seçiyor ve revizyon iste butonuna bastığında bu haftayı tekrar göndermelisin adında bir not düşebilir buraya. Tıkladığımızda raporumuzun I D'si işte işaretlenmedi olarak işaretlendi. Bunu söylüyor. Biz de buradan görüyoruz zaten. Ee, buradan buradan e, Yahya için bir giriş yapalım. Yahya bizim kullanıcımızdı. Çalışanımız. Gördüğünüz gibi gönderilmedi olarak işaretlendi. Aynı zamanda otuz ikinci hafta rapor düzenleme talebi adında bir mail gitti Yahya'ya, yani kullanıcı mailine. Bu haftayı tekrar göndermelisin adında bir not bırakmış yönetici. Ve otuz ikinci haftadaki hangi satır kodlarının geçerli, hangi satır kodlarının tekrar düzenlenmesi, düzenlemesi istediğini belirtmiş burada. Ve buna tıkladığında tekrardan o sayfaya gidiyor. Ve e, örneğin işte yöneticiye de bu tarz mailler gidiyor. E, yöneticiye de işte kullanıcı raporunu gönderdi gibi bir mail gidiyor. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Projenin e, genel kabataslak böyle bir proje. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.